Karlı bir Van sabahından günaydın. Şimdi Van'dan Tebriz'e hareket edeceğiz. Van merkezdeyiz. Şu aşağıda İranlıların çalıştığı bir acenta var. Onlarla birlikte Tebriz'e geçeceğiz. 130 lira buradan Tebriz'e götürme ücreti. Şu anda bakalım hazır mı? Şu an acentaya geldik. Bekliyoruz servisin kalkmasını. Şu an servisin kalkmasını bekliyoruz. Kardan dolayı bir saat gecikmeli kalkacak. Hatta 1,5-2 saat. Van merkezdeyiz şu anda. Evet, sonunda yola çıkabildik. Normalde 9'da kalkması gereken servis 10-10.30 gibi kalkacak dediler. Fakat saat 12 oldu. Tek tek yolcu topladı otellerden. Yaklaşık 1-1,5 saat sonra Kapıköy sınır kapısında olacağız. Oradaki işlemleri hallettikten sonra aynı servisle 4 saat daha Tebriz'e kadar yolumuz olacak. Toplam 5-6 saat.
14 derece aldım kaldı elimde.
Şimdi de benzinlikte durduk. Benzin alıyoruz. Benzinliği biraz farklı. Şöyle demirlerin arasından borular çıkıyor. 3-4 saatlik yolumuz var Tebriz'e kadar. Merhaba, şimdi de Hoy şehrine geldik. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü gümrükten sonra. Burada mola verdiğimiz yerde durduk. Bir Türk restoran gibi bir yer var, yani bilmiyorum, Arslan Lokanta yazıyordu. Fiyatları 100.000 tümen, bu 50 TL iki kişi için. Ya genelde 100.000, 150, ya iki kişi için değil, tek kişi için 100.000 tümen. Ama yaklaşık 50 lira falan yapıyor. Şu an yol üstü olduğu için biraz pahalı diyorlar buraya. Yani burada bir tane söyleyip iki kişi yiyebilirsiniz. 80 lirayla, yani 40 lirayla 50-60 lira arasında fiyatlar değişiyor, menü fiyatları. Şimdi yemeğe söyledik. Bu gelen yemek 120.000 tümen, 60 TL. Bu iki tane ayranla beraber 140.000 tümen oluyor. Yani 70 TL'ye geliyor. Bir de ayrıyetten çorba yazmışlar. Çorbayı niye yazdı bilmiyorum. Ondan anlaşamadık. 160.000 tümen tuttu. Öyle. Şu an yemeğe devam ediyoruz. Şimdi benzinlikte durduk. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda benzinin litresi 600 tümen, yani Türk parasıyla 30 kuruşa tekabül ediyor. Yani bizim orada 14 lira, burada 30 kuruş. Şaka gibi. Şu an herkes fulluyor depolarını.
Ben tümeni nerede bulabilirim?
Ha?
Tümen.
Ha.
Bulabilir miyim burada?
Dəyişmək istəyirsən?
Değişmek, hı hı.
Sərrafı.
Hı hı. Var mıdır bu saatte?
Var, bazardadır. Gərək başqa məsir gedək da.
He.
Gedək ora, oradan gətirim otelə, ha? İstərsən.
Fark istiyor mu?
Ha?
Fark?
Para.
Para istiyor mu fazla?
Bəli, bəli.
Aynı para mı?
İki məsir, iki məsir.
He, anlamadım. Şey, Otel Ahrab'ın orada yok mu?
Yox, yox.
He.
İstərsən aparım orada.
Otelde değişmez abi.
Paranı dəyişdir.
Tamam. Tamam.
Oradan götürüm otelə.
Tamam. Fazla para istiyor mu? Aynı para mı? 20 bin mi?
Yox, bax bir.
Yarın gidelim.
Gedirsən ora, oradan gəlirsən.
Hı hı.
6 dana bundan olur.
6 tane ondan. O kaç para ki?
10 min.
60 bin diyor.
Ha, trafik şey,
Yok, çok olur.
Bence gidelim otele.
trafik.
Tamam, biz direkt otele gidelim.
Otelə gedir.
He, direkt otele gidelim. 20 bin.
Yarın gideceğiz nasıl orada şey yaparız.
Aynen. Tamam. Neyse, biz otele gidiyoruz şimdi.
Fark etmez ki.
Merhaba. Şu an Tebriz'deki otelimize yerleştik. Detaylı bir şekilde size Van'dan Tebriz'e nasıl gelinir onu anlatmak istiyorum en güncel bilgilerle. Öncelikle Tebriz'e gelebilmeniz için bir pasaport çıkarmanız gerekiyor. Pasaport ücretleri şu anda 6 aylık 309 TL'den başlıyor. 10 yıllığı 1478 TL'ye kadar harcı var. Bir de ayrıyetten defter parası ödüyorsunuz. Biz 2021'in sonunda 10 yıllık çıkarmıştık. 1200 lira falandı. Hatta 1000 lira falandı, o kadar bile değildi. Çok fazla zam geldi. %36 zam geldi. Şimdi pasaportumuzu aldık birinci olarak. İran bizden vize istemiyor. Sadece pasaportla geçiş yeterli. Fakat şu anda PCR testi istiyor. PCR testi için de sağlık ocağına falan gittiğiniz zaman sizi makbuz alabileceğiniz, yani yurt dışına çıktığınızı söylediğinizde para kesebileceği yerlere yönlendiriyor. Biz bölge hastanesine gitmedik Van'daki. Normal bir yere gittik. Orada da hastaydık zaten. Testimizin negatif veya pozitif çıkacağını merak ediyorduk. Negatif çıktı. Herhangi bir ücret vermedik. 72 saat olayında da gümrüğü geçerken kimse kesinlikle sizin ne zaman test yaptırdığınıza, ne yaptığınıza bakmıyor. Sadece yalandan orada birisi bekliyor. Negatif yazısını gördüğü zaman sizin geçmenize izin veriyor. Pasaport demişken normalde İran dijital vizeye geçti. Herhangi bir pasaporta damga vurmamaları gerekiyordu. Fakat biz geçerken oradaki görevli en arka sayfaya damga vurdu.
Ya bu bir yönden kötü olmuş olabilir, bir yönden de iyi oldu. Şöyle eğer ki damga olmasa pasaporta her yerde kontrole giriyorsunuz. Mesela Hoy şehrinde girdik. Daha sonra Tebriz'in girişinde kontrole girdik, polis kontrolüne. Burada damga var mı yok mu? Hangi kapıdan girmişsiniz onu polis kontrol ediyor ne zaman girdiğinizi. Eğer bu damga olmazsa siz bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani diyor kaçak mı girdin? Nasıl girdin bu ülkeye? Böyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Diğer problem de şu. Amerika'nın şu an İran'a uyguladığı ambargo var. Eğer pasaportunuzda İran damgası varsa Amerika size vize verirken zorluk çıkarabilir. Benim diğer pasaportumda Amerika vizesi de vardı. Ben o pasaportu yanımda getirmedim burada problem yaşamamak için. Zaten onun da süresi dolmuştu, değiştirdiğim iyi oldu. Eğer çok problem yaşayacağımızı düşünürsek yeni bir defter parası ödeyip yeni bir pasaport çıkartmamız gerekecek. Şimdi PCR testini de çözdüysek eğer Van'dan Tebriz'e ulaşım. Şu anda Tebriz'e uçuşlar sadece İstanbul ve Ankara'dan gerçekleşiyor. Yaklaşık ücretler de 1,5 milyar falan. 1500 TL. Biz Van'dan Tebriz'e 130 TL'ye anlaştık minibüsle. Kişi başı 130 TL verdik. Daha sonra yurt dışı çıkış harcı alıyorsunuz. Çıkış harcı ödüyorsunuz. Şöyle bir pul veriyorlar size. 50 TL. Buraya geldiğiniz zaman da kapıda parayı tümene çevirmeniz gerekiyor. Şu anda 1 TL en düşük 2000 tümen ama 2070 tümen, 2100, 2200 tümen verenler de var. O artık bulduğunuz sarrafa bağlı. Kısaca özet geçmek gerekirse İran bizden vize istemiyor. PCR testinde 72 saat şartı var ama herhangi bir kontrol yok. Çok rahat bir gümrük geçişi var. Gümrükten geçmemiz 5 dakika bile sürmedi. Bizim pasaportumuza damga vurdular. TL burada değerli. Mesela Türkiye'de 50-60 TL tutacak bir yemek burada 30 TL tutuyor. Taksi mesela 50-60 TL tutacak bir taksi 10 TL tuttu bizim için burada. Bu şekilde hani Van'dan Tebriz'e gelmek isterseniz saat olarak da sabah saat 11-12 gibi yola çıktık. Bizim otele geçmemiz saat 8'i buldu. Gümrükte 1 saat 2 saat oyalandık. Gümrükten geçmesi biraz oluyor minibüs olduğu için. Ve Kapıköy sınır kapısından Tebriz'e gelmekte yaklaşık 4-5 saat sürüyor beklemelerle birlikte, molayla birlikte. Bu şekilde biz buradan yarın Kish Adası'na geçeceğiz. Onu da ayrı bir video olarak hazırlayacağım sizler için. Gene merak ettiğiniz bir şeyler olursa onu yorum olarak sorabilirsiniz altta. Abone olup beğenirseniz sevinirim.